Ben baktım.
Sürpriz!
<laughs> Gel bakayım. Oh bir tanem hoş geldin. Burun. <laughs> Oh. Ne yapıyorsun bakayım? Nasılsın?
İyiyim sen?
İyiyim bakayım sana. Ha.
Hmm. Biliyor musun Aylin abla eve dönmeme izin verecek.
Nasıl izin verecek dönmene?
Evde kalacağım artık.
Aylin şaka mı bu?
Ya hadi söylesene Aylin abla, hani konuşmuştuk ya oturup. Babamda kalabileceğimi söylemiştin ya.
Ne oluyor ya?
Doğru söylüyor Kayra. Biz Kayra ile oturduk, düşündük, taşındık. Hem seni hem de evini çok özlüyor diye burada kalmasına karar verdik.
Gerçekten mi? Yani şimdi kızım hep burada mı kalacak? Ha?
Evet, böylesi onun için daha iyi olacak gibi sanki.
Evet, burası benim için daha doğru olacak.
Eğer özlersek birbirimizi ben onu görmeye geleceğim ya da o isterse benim evime gelecek. Gerçi belki burada görmem onun için daha iyi olabilir. Ama Suna'ya da sormak lazım. Nerede Suna, yok mu bugün?
Yok, sormaya gerek de yok.
Ya babacığım sen sevinmedin mi? Çünkü ben çok sevindim.
Sevinmek mi? Ne kadar sevindiğimi kelimelerle anlatamam ama öpücüklerle anlatabilirim. <laughs> Oh! Ama Aylin ablan tabii birkaç gün sonra fikrini değiştirmezse.
Söylediğim gibi.
İçeri girelim.
Tamam. Evinize hoş geldiniz küçük hanım.
Aylin abla hadi sen de gel.
Hadi Aylin gel.
Tamam.
Bak kim var burada?
Hayri ben eve döndüm.
Hoş geldin başımın belası, hoş geldin.
Özledim seni.
Özledin mi?
Sen de özledin. Ay.
Ben de seni özledim.
Tamam yeter artık, gel kucağıma.
Dur Hayri, yanakların eskisi kadar yumuşak.
Ya gel bakayım şuraya sen, bırak onun yanaklarını, gel bakayım sen şuraya.
Öyle mi?
Seni gıdıklayayım mı illa yani? Ha? Gıdıklayayım mı seni?
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Aylin sana nasıl teşekkür etsem bilmiyorum.
Beni düşman olarak görme yeter.
Ne değişti? Mahkemeden sonra.
Mahkemede biraz duygusal davrandım. Yani kızımı almak için acele ettim, farkındayım. Ama Kayra'nın başka bir kadına anne demesi meselesi benim kafamı çok karıştırdı. Gerçi sonra zamanla fark ettim ki zorla güzellik olmuyormuş. Kayra böyle acı çekiyor, evini özlüyor, seni özlüyor. Hem biliyor musun hala bana Aylin abla diye sesleniyor. Yani anladım ki zamana yaysam da olmayacak.
Kayra ile yan yana olmamız aramızdaki mesafeyi daraltmadı.
Bunu erken fark etmene sevindim. Ama ne yapmaya çalıştığını Kayra da fark edecektir. Bundan sonra daha farklı bir iletişim kuracak seninle, merak etme.
Umarım. Benim tek istediğim ailemi geri kazanmak.
Ailemi derken?
Kayra'yı yani. Biliyorsun söyledim sana, Kayra'dan başka bir ailem kalmadı.
Hı.
Üstüme vazife değil ama soracağım yani, merak ediyorum çünkü. Bugün sana Suna'dan bahsettiğimde böyle bir suratın düştü gibi oldu. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Kavga falan mı ettiniz? Tanıyorum seni. Hele bu nefes boşaltmayı çok iyi biliyorum.
Evet, bir tatsızlık yaşadık.
Merak etme, geçer. Hem siz çok aşıksınız Suna'yla birbirinize. Her ilişkide olur ki böyle şeyler.
Nejat Bey, Kayra eşyalarını seninle birlikte yerleştirmek istiyor.
Tamam Hayri, geliyorum. Sen otur istersen.
Yok, ben de kalkıyordum zaten. Hem siz kızınla biraz baş başa vakit geçirin.
Bu iyiliğini unutmayacağım Aylin.
Her şeye sıfırdan başlayalım Nejat. Kayra için.
Deneyeceğim. Tekrar sağ ol.
Görüşürüz.
Haberleşiriz.
Ne fark ettim biliyor musun Hayri? Geldiğimden beri ilk defa gülüyorsun.
Ha. Kayra'yı gördüğüme sevindim.
Ne yapsam yaranamıyorum değil mi sana?
Samimiyetine inanmıyorum nedense.
Neyse ki ne düşündüğüm beni zerre ilgilendirmiyor. Sen Nejat'ın kafasını karıştırma yeter.
Önce gidiyorsun, hayatları mahvoluyor. Sonra tam buna alışmışlarken geri dönüyorsun. Hayatları yine mahvoluyor. Şimdi de bir havuç gösteriyorsun. Çaresiz bir baba olan Nejat Bey de mutlu oluyor. Sana niye minnettar oluyor?
Sana bir tavsiye verebilir miyim? Bence sen bu duruma bir an evvel alışmaya çalış. Çünkü ben daha sık sık gelip gideceğim. Hay ne bileyim, sevmiyorsan da seviyormuş gibi yapmayı öğren. Bir öneri.
<laughs> Babacığım kazaklarım oraya değil yukarı.
Niye balım? Yeri burasıydı.
Bazı değişiklikler yapmak istiyorum.
Peki tamam. Yukarı mı koyalım?
Hı? Kot pantolonlarımı da aşağıya koyacağız.
Tamam.
Eşortmanları ve bol pantolonu da onların yanına koyuyorum.
Pekala.
Çok mutluyum babacığım ama buraya gelmek için birazcık yaramazlık yapmış olabilirim.
Bence ailenin fikrinin değişmesinin senin yaramazlığında bir ilgisi yok.
Ona anne demiyorum diye birazcık kızmış da olabilir.
Olabilir.
Evet ama iki kişiye de anne diyemem ki, zaten bir tane annem var. O da Suna annem. Gelmeyecek mi o ya? Nerede?
Kendi evinde kalacakmış.
Ha, benim burada olduğumu biliyor mu?
Bilmiyor bir tane.
Belki ararsak benim burada olduğumu öğrenirse hemen gelir. Hadi hemen arayalım görüntülü. Şevket dedemle küs mü hala?
Galiba, bilmiyorum.
Ha, belki barışmaya gitmiştir.
Belki.
Siz kavga falan mı ettiniz? Yok öyle bir şey değil mi?
Hayır fıstıkım, etmedik.
Heh, tamam. Hadi hadi görüntülü alayım, sürpriz yapalım. Ama bir dakika dur, ben saçlarımı düzelteyim.
Yeni düzeni sevdin mi?
Evet.
Tamam. İstersen hepsini baştan yapalım.
Hayır hayır, iyi bu böyle.
Tamam.